Peki baktığınız zaman hastalarınızda kolon kanseri daha çok kimlerde görülüyor? Böyle bir genetik yatkınlık mı var? Beslenme alışkanlıkları mı ön plana çıkıyor? Nedir en önemli risk faktörleri?
Kolon kanserindeki genetik yatkınlık sanıldığı kadar yüksek değil. Ee, bir herediter non-poliposis coli dediğimiz yüzde ikilik kısım vardır. Bunlar o kadar önemli değildir ama asıl önemli olan elli yaş üstü insanlardaki görülme sıklığıdır. Türkiye'de hala görülme sıklığı olarak altıncı sıradadır. Batı Amerika Birleşik Devletleri'nde ikinci sıradadır. Türkiye'nin ortalama yaşı, nüfusun yaşı yirmi dokuz olduğu için önümüzdeki on yılda bu altıncı basamaktan hızla yukarıya doğru çıkacaktır. Yani Batı toplumuna rahatlıkla erişecektir. elli yaş üstü herkes bu anlamda risk altındadır. Ailede elli yaş altı görülüyorsa mutlaka kardeşler ve birinci derece akraba da kolonoskopi ile kontrol altına almak için rahatsızlığı erken evrede erken tetkik yaptırmalarını öneriyoruz.
Hı hı.
Yine yatkınlığa sebep veren yaş dışında beslenme alışkanlığı dediğimiz. Kırmızı et tüketimi hala bu açıdan korkmamak lazım. Batı ülkelerine ulaşacak kadar yüksek miktarda değil ama etin pişirilme biçimi bu konuda kötü pişirilme biçimi olumsuz katkı vermektedir. Lifli gıdanın azlığı keza bilindiği gibi. Özellikle margarin tarzı katı yağların tüketimi bu konuda olumsuz katkıları olduğu gösterilmiştir. Bir de önemli bir bilgi olarak son zamanlarda bunu da sık uyguladığımız kan D vitamini düşüklüğünün e, kolon kanserine yatkınlığı kesin olarak ispatlanmıştır. Bu bizim için yeni bir bilgidir. Artık sağlıklı insanlarda da hastalarımızda da bu seviyeye bakıp takviyesini mutlaka yapmaya gayret ediyoruz.
Peki.